Kestel'in Soğuksu ve Seymen mahallelerindeki sanayi bölgesi girişimine bir tepki de MHP'den geldi. Aklın yolu bir. Bursa'da tarım ve orman alanları üzerine kurulmak istenen sanayi depolama alanı için yükseltilen itirazlara bir yenisinin daha eklendiğini görüyoruz. MHP Bursa İl Başkanı Muhammet Tekin, S.S. İleri Teknoloji Sanayi Toplu Yapı Kooperatifi nin Soğuksu'da 3300 dönüm arazi üzerine kurmak istediği projeye, biz bunu tarım arazilerinin korunması, ihtiyaç dahilinde ise sanayicimizin haklarının savunulması ve kamu yararı sağlanması noktasında değerlendiriyoruz dedi. Tekin yaptığı yazılı açıklamada, çevre düzeni planı çalışmalarında, tarım ve orman alanı olarak geçen bu bölgede çalışmalar Bursa kamuoyu vicdanında aklanarak, Bursa ve ülke ekonomisine katkı sağlaması esasları üzerinde denetlenebilir bir süreç işletilmesi önemlidir, dedi. Tekin, Bursa kamuoyuna TOKİ ile imzalan protokolün içeriğinin ne olduğu, kooperatifin kimler tarafından kurulduğu, üye olan sanayicilerin kimler olduğu, aralarında sanayici olmayan üyelerin bulunup bulunmadığı gibi soruların yanıtlarının da verilmesi gerektiği hatırlatıldı. Ayrıca, 1. 100 binlik çevre düzeni planı yapılmadan ulaşım planları da elde edilmeden, ileride doğabilecek sorunların da değerlendirilip değerlendirilmediği vurgulanıp, sanayi bölgelerindeki doluluk oranlarının da açıklanması ve ilave bir sanayi alanına ihtiyaç olup olmadığının yanıtlanması gerektiği soruldu. Açıklamanın sonunda MHP'nin sanayinin ve üretimin karşısında olmadığı hatırlatıldı. Ayrıca dünkü Büyükşehir Belediye Meclisi'nde de MHP Grup Sözcüsü, il başkanlarının konuya ilişkin yaptığı açıklamayı da okudu. MHP İl Başkanı Tekin, sordukları sorulara net cevaplar verilmeden, gerekli inceleme ve araştırmalar yapılmadan atılacak yanlış adımlara Bursalı vatandaşlarının ve gelecek nesillerin menfaatlerinin göz ardı edilmesine asla müsaade etmeyeceklerini de vurguladı. MHP'den gelen bu son itiraz da gösteriyor ki, Ankara'da Çevre ve Şehircilik Bakanlığı koridorlarında tasarlanıp Bursa'ya dayatılmak istenen yeni bir sanayi bölgesini şehir kolay kabul etmeyecek. Öte yandan, MHP'nin, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürlüğü NDE askıya çıkarılan plan değişikliğine resmi itirazını da yaptığını öğrendik. Pala da TBMM'ye soru önergesi verdi. Diğer yandan, CHP Bursa Milletvekili Profesör Doktor Kayıhan Pala'nın da S.S. İleri Teknoloji Sanayi Toplu Yapı Kooperatifi'nin projesine ilişkin Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği, İçişleri, Tarım ve Orman ve Sanayi Teknoloji Bakanlıklarının yanıtlaması istemiyle TBMM'ye Kestel Soğuksu da yapılmak istenen sanayi depolama alanına ilişkin birer soru önergesi verdiğini görüyoruz. Bakalım süreç nereye evrilecek? Kentten yükselen bunca itiraza rağmen projede ısrar mı edilecek yoksa konu yargıya mı götürülecek? Kestel'de maalesef sürüncemeye karmış bir BESOB sanayi sitesi projesi var, bunun akıbeti de ona uğrar mı zaman gösterecek. Esnafımız gibi buradan yer alan sanayicilerimiz de açılacak iptal ve yürütmeyi durdurma davalarıyla mağdur duruma düşebilirler.
Bürokratik değişim sırası Osman Gazi'de. 31 Mart yerel seçimlerinde CHP'nin kazandığı belediyelerde yönetimsel değişimlerin halen tamamlanmadığını biliyoruz. Büyükşehir Belediyesi'nden sonra ilçe belediyelerinde de bürokratik değişimler sürüyor. Önceki gün, merkezdeki en büyük ilçe olan Osman Gazi Belediyesi ne kurum dışından iki yeni belediye başkan yardımcısının daha atandığını öğrendik. Bunlara bağlı olarak da şube müdürlüklerinde değişimler başladı. Bu minvalde, Osman Gazi'nin siyasi başkan yardımcılıklarına meclis üyeleri arasından daha evvel 4 isim atanmıştı. Yeni bürokrat başkan yardımcılıklarına da İsmail Mutlu Esendemir'in ardından kurum dışından İbrahim Emre Toner'la Hüseyin Eren Hersan da göreve başladı. Ayrıca Temizlik İşleri Müdür Vekilliğine Sertaç Darıcı, Kentsel Tasarım Müdür Vekilliğine Dilek Altan Türkmen, Mali Hizmetler Müdür Vekilliğine Tural Habipoğlu, Basın Yayın ve Halkla İlişkiler Müdür Vekilliğine Esra Ortabük, Koordinasyon İşleri Müdür Vekilliğine Cem Aydın Yelken, Teftiş Kurulu Müdür Vekilliğine Yaşar Kırmızı ile Emlak İstimlak Müdür Vekilliğine de İsmail Din atandılar. Osman Gazi'de değişimlerin önümüzdeki günlerde diğer birimleri de kapsayacak şekilde devam edeceği konuşuluyor.